Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yani anasının amı nasıl çekin yine oraya ya. Bir tane bile vurmayacak. Aferin ama nasıl vuruyor ya? Ölmedi lan. Vur. Vur Dart Goblin. Oo, Dart Goblin döşedi oraya. Çok iyi. Arkadan cadı bırakacağım bir tane. Anasını mesajınızı mesajınızın Mahvetti her şeyi ya. Doğur artık doğur. Ya vay ananı götünü sikeyim ya. Ya senin yana vurma. Heh. Bak bakayım ölmez. Tamam, çok iyi. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu işte. Oo. Evet. Ama yorumlayacağız zaten. Arkadaş elektroloji atalım. Öldürür mü lan hatta? Bir tane vursam yeter. Hiç böyle şey olmaz. Bir de balon var ya. Böyle bir şey olmaz ya. Şunu alacak büyük ihtimalle. Lav tazısı mı? Yani ne oğlum bu deste lan böyle? Ha. Anas. Ne oldu lan orospu? Şöyle bir tane. Şöyle bir dart goblin çok seviyorum tetikle. Tamam bitti. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?